Japonya çocuklarına önce yıkımı gösterir, sonra yeniden dirilişi. Bir dönem Japon eğitim uzmanları bizim eğitim sistemimizi incelemiş. Raporun sonunda şu cümleyi kurmuşlar: "Sizin sisteminizde milli ruh yok." Yetkililer şaşırmış. Nasıl yani? Japon uzman anlatmış. Bizde çocuklar okula başlamadan önce Hiroşima'ya, Nagasaki'ye götürülür. Atom bombasının vurduğu yerleri, yok edilen şehirleri görürler. Sonra onları hızlı trenlere bindirir, teknoloji merkezlerine, dev fabrikalara götürürüz. Hem yıkımı hem yeniden doğuşu gösteririz. Ve deriz ki, eğer çalışmazsanız, bilinçlenmezseniz bu ülke yeniden o günlere döner. Bir millet ancak acısını unutmadan güçlenebilir. Bürokratlardan biri dayanamayıp araya girmiş. "İyi de bizim Hiroşima'mız yok ki." Japon uzmanın cevabı herkesi derin bir düşünceye sevk etmiş. Sizin Çanakkale'niz var, Sakarya'nız var, Malazgirt'iniz, İstanbul'un fethi var. Ve her biri Hiroşima'dan çok daha derin izler taşır. Tarih sadece ne olduğunu anlatmaz. Neden unutmaman gerektiğini de hatırlatır. Unutan milletler yeniden yaşar. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.